Neon Elektrostatik, boyama ve ahşap transfer kaplama hizmetine iki bin on altı senesinde İstanbul Orhanlı'da başlamıştır. Fason boyama sektöründe var olan kaliteli ve seri üretim eksikliğinin farkına varıp iki bin on sekiz senesinde büyük bir yatırım yaparak halen Tuzla'da bulunan yeni tesislerine taşınmıştır. Tesis içerisinde bulunan üç farklı boyama hattı ve ahşap transfer kaplama hizmetiyle birçok farklı sektör ve referans firmaya hizmet vermektedir. Alüminyum yüzey işlem hattı, Qualicoat standartlarına uygun olarak aşındırma, asidik yağ alma ve chrome free kaplama, Power and Free boyama hattı, maksimum altı virgül otuz metre uzunluğa kadar tek vardiya sekiz ton alüminyum profil boyama kapasitesi, sprey yüzey işlem ve boyama hattı, sıcak yağ alma ve nano kaplama prosesiyle birlikte tek vardiya bin iki yüz metrekare bölü on bin parça boyama kapasitesi, üstten paletli box fırın, tek vardiya iki ton alüminyum profil boyama ve maksimum yedi virgül elli metre uzunluğa kadar farklı ölçülerde ürün boyayabilme kabiliyeti. Ahşap transfer, otomatik dikiş makinesiyle birlikte tek vardiya iki ton alüminyum profil ve bin metrekare levha kaplama kabiliyeti. Kendi bünyesinde bulunan kalite kontrol departmanıyla birlikte günlük olarak kimyasal banyo analizlerinin takibi ve kayıt altına alınması, Qualicoat standartlara uygun olarak tüm mekanik ve kimyasal testlerin yapılması ve arşivlenmesini sağlıyoruz. Ar-Ge inovasyon konusunda devamlı olarak kendini geliştiren, sahip olduğu I S O dokuz bin bir iki bin on beş, I S O on dört bin bir iki bin on beş, I S O kırk beş bin bir iki bin on sekiz belgeleriyle kalite, çevre, iş sağlığı ve iş güvenliği prosedürlerinden asla taviz vermeyen, hem insana hem de teknolojiye yatırım yapan yönetim politikasıyla emin adımlarla yoluna devam eden bir marka. Neon Elektrostatik.